Herkese merhaba arkadaşlar. Üretim Dükkanı YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir model çalışması yapacağız. Her zaman söylediğim gibi bebek battaniyelerinde, bebek kıyafetlerinde, koltuk şallarında, T V battaniyelerinde, çantalarda, atkılarda, kırlentlerde, her türlü örgüde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. İplerim yine bebe yünü, her zamanki gibi orta kalınlıkta bir bebe yünü, markası fark etmez. Tığım da iki buçuk milim. Sizler elinizin sıklığına göre veya gevşekliğine göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Hazırsanız hep beraber başlayalım arkadaşlar. Evet, ipimizi elimize aldık. Zincir çalışmasıyla başlayacağız yine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir tane düğüm atalım ipimize. Zincir çekeceğiz. Modelimizi zincirle oluşturacağız yine. Her zaman söylediğim gibi zincirlerinizi gevşek çekin, çok sıkı çekmeyin. Kurulum aşamasında sıkıntı olmasın. Ve fazla fazla çekin. Bebek battaniyesi yapacaksanız ölçerek çekin. Sayılı değil de mesela bir metre, kaç metre yapacaksanız doksan santim, seksen santim tığınızı da ona, pardon, e, zincirinizi de ona göre ölçün. Fazla gelirse kesersiniz. Az olmasındansa fazla olsun daha iyi arkadaşlar. Ben küçük bir modelde çalışacağım. Size göstermek maksadıyla. Bu kadar zincir benim için yeterli. Hemen tığımı aldım, ipimi. bir, iki, üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan daha yapıyorum. Tekrar ipimi aldım tığıma. bir, iki, üç, dört. üç tane atlıyorum. Dördüncünün içerisine bir ikili trabzan. iki zincir, aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç. üç tane atlıyorum. Dördüncünün içerisine bir ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört. üç tane atlıyorum. Dördüncünün içerisine iki zincir, aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan daha. Sıra sonuna kadar bu şekilde V'ler oluşturacağız arkadaşlar.
Evet, sıra sonuna kadar V'lerimi yaptım. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda da yine bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye bu sefer bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Tığıma ipimi aldım. Bakın şu yaptığım V'nin, şunlar V'lerin şurasına, V'nin alt kısmına buradan tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aldım ipimi. Bu sefer V'nin içerisine bir tane ikili trabzan. Tekrar V'nin içerisine bir tane ikili trabzan. İki tane zincir. V'nin içerisine aynı bir ikili trabzan. V'nin içerisine bir ikili trabzan daha. Tekrar bu sefer V'nin diğer bacağına. Başta buna yapmıştık. Şimdi buna. Aynı şekilde batıyorum. Bir, iki kere de çıkıyorum. İkili trabzan yaptım. Arada hiçbir zincir yok. Aldım. Sıradaki V'min sağ tarafına batıyorum. Bir, iki kere de çıktım. V'min içine batıyorum. Bir, tekrar V'nin içine batıyorum. İki. İki tane ikili trabzan yapmış oldum. İki tane zincir çekiyorum. V'nin ortasına yine biraz önceki gibi bir, V'nin ortasına yine iki. İki tane ikili trabzan. Tığımı aldım. Şimdi V'nin diğer bacağına iki, bir tane ikili trabzan. Bakın şu şekilde bir görüntüye sahip oldu. Bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar zaten aynı işlemi tekrar edeceğiz. Ne yapıyordum? V'nin sağ bacağına bir tane ikili trabzan. V'nin içine iki tane zincir çekmiştik ya V'leri oluştururken. Onun içine bir ve tekrar onun içine iki tane ikili trabzan. İki tane zincir, yine aynı V'nin içerisine bir, yine aynı V'nin içerisine iki tane ikili trabzan. Şimdi V'nin diğer sol bacağına bir tane ikili trabzan. Bakın şu şekilde üç boyutlu bir görüntüye sahip olacak modelimiz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar gördüğünüz gibi aynı işlemi uyguladım. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda da Şuraya biraz zorluyor. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu sıramı bitiriyorum. Şöyle biraz eğik duruyor ama merak etmeyin, üst sıraları yaptıkça bu düzelecek. Pembe ipimi aldım elime. İp değişikliği yapıyorum. İlmeğimden geçirdim. Hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum. Çevirdim. Tığıma ipimi aldım. Hemen şu çektiğimiz ikinci zincirlerin içine bir tane ikili trabzan, bir iki zincir pardon, tekrar bir tane ikili trabzan. Arada herhangi bir zinciri yok. Sıradaki boşluğumun tepesine bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan daha. Tekrar sıradaki bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan daha. Herhangi bir zincir yok aralarda. Sadece V'lerin arasında iki zincir var. Şuraya. Bakın şuraya. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan daha. Sıradakine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan daha. Bakın V'lerimizi oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar V'lerimi yaptım. Bakın o yamuk görüntü de düzeldi, toparlandı. V'ler orayı böyle sıktı, toparladı örgümüzü. Son V'mi de yaptım. Hemen şu en başta üç tane zincir çekmiştim. Onun tepesine de bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Şimdi ikinci sıramı oluşturacağım. Alt sıradaki işlemin aynısını yapacağım. Tığıma ipimi aldım. Şu V'nin hemen ilk V'min sağ tarafından giriyorum. Bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi aldım. V'nin içerisine bir tane ikili trabzan. Aynı V'nin içerisine bir ikili trabzan daha. İki tane zincir çektim. Aynı V'nin içerisine bir ikili trabzan. Aynı V'nin içerisine bir ikili trabzan daha. Şimdi de V'min sol tarafına, sol bacağına diyelim. Oraya da bir tane ikili trabzan yaptım.
Bakın, burayı da bu şekilde yapmış olduk. Tekrar göstereyim. V'nin sağ bacağından girerek bir tane ikili trabzan. V'nin içerisine bir ikili trabzan. V'nin içerisine bir ikili trabzan daha. İki tane zincir. Aynı V'nin içerisine bir ikili trabzan. Aynı V'nin içerisine bir ikili trabzan daha. V'nin diğer tarafına bu sefer içeriden girip arkadan bu şekilde çıkarak bir ikili trabzan daha. Bakın bu şekilde üç boyutlu bir görüntüye sahip oluyor. Bir kere daha göstereyim size. Aralarda hiçbir zincir yok. V'min sağ tarafından buradan giriyorum. İç taraftan bir ikili trabzan. V'nin içine bir ikili trabzan. Tekrar V'nin içine bir ikili trabzan. İki tane zincir. Tekrar V'nin içerisine bir ikili trabzan. Tekrar V'nin içerisine bir ikili trabzan daha. Bu sefer içten girip arka kısımdan çıkıyorum. Bunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben ilk çalışmayı örneklerken bu tarafı bazen unutuyordum, atlıyordum. Ona dikkat edin. Bakın çok güzel üç boyutlu bir görünüme sahip. Sıra sonuna kadar yapayım ben. Yine sıra sonunu da son kez göstereyim size. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Yine sıra sonunda aynı işlemi tekrarladım. Şurada en başta üç tane zincir çekmiştik. Onun tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapacağım. Bu arada yeşil ipime geçeceğim. Yeşil ipime geçeceğim için yeşil ipimi yukarıya çıkarmam lazım. Tığımın üstüne aldım yeşil ipimi. Bir tane ikili trabzan yine aldım. Bu şekilde trabzanımı da yapmış oldum. İkinci sıramız da bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi yeşil ipime geçeceğim. İlmeğimin içinden geçirdim. Bunu sıkıyorum. Hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Alt sıradaki işlemin aynısını yapıyorum. V'lerin üzerine yine V, bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan daha. Sıradaki boşluğa, şuralara bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan daha. Sıradakine bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan daha. Arada hiçbir zincir yok. Bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan daha.
Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Yine daha sonra örgümüzü çevirip V'lerin içine önce alt kısımlarına, sonra içine aynı şekilde trabzanlarımızı yaparak örgümüzü bitireceğiz. Örgümüz bundan ibaret. Ekstra başka hiçbir şey yapmayacağız. Yapmamız gereken tek şey bu. Ben iki renk çalıştım. Sizler isterseniz üç renkte çalışabilirsiniz veya renkli renkli de çalışabilirsiniz. İplerinizi keserek de çalışabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Yapımı çok zevkli ve çok çabuk ilerliyor gerçekten. Ve model de çok güzel. Yapımı da oldukça kolay. üç boyutlu bir model. Son V'mi de yaptım. Şurada çektiğim en başta üç tane zincirimin tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın örgüm bundan ibaret. Şimdi örgümü çevireceğim. Yine alt sıralarda yaptığım işlemlerin aynısını yapacağım. Ben daha önce örneği çıkartmak için şöyle küçük bir parça yapmıştım. Sarı ve beyaz iple yapmıştım. Bu da çok güzel oldu. Bakın şöyle yakından da göstereyim size. Gerçekten üç boyutlu bir modele sahip. Tek taraflı arkadaşlar. Burası düzü, burası tersi. Bebek battaniyesi olarak düşünürseniz eğer astar yapabilirsiniz. Ama astar yapmasanız da mevsimlik olarak bakın çok rahat kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bundan ibaret arkadaşlar. Örgümüzü bu şekilde aynı işlemleri yaparak tekrar ederek büyütebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Instagram adresim de yine YouTube adresim gibi Üretim Dükkanı. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz farklı çalışmalar veya anlatmamı istediğiniz farklı modeller olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz veya yorumlara da yazabilirsiniz. Elimden geldiğim, geldiği kadarıyla anlatmaya çalışırım. Bir dahaki projelerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.